Herkese selamlar arkadaşlar. Ben EnesBRT yeni bir Stick War videosuyla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir ve bir maç atacağız. Uzun zaman sonra bayağıdır atmadım. bir ve bir deathmatch oynayacağız hatta. iki bin üç yüz altı kupayız. Bayağıdır oynamadık. Hemen girelim şuradan. Destemiz de bu. Ee, bildiğiniz gibi en son bu deste kalmış. Bununla oynayacağım gene. Hemen bir maç aratalım isterseniz. Evet, bayağı beklettikten sonra buldu galiba rakip. Eko diye biriyle eşleştik. Oha, adam iki bin altı yüz kupa lan. Eyvah eyvah. Nasıl başlıyorduk maça lan biz? Oğlum oynamayı da unuttum ha. Ya bir şey atma abicim ya. Oyununu oyna adam gibi. Bayağıdır oynamadığımız için çok kötü oynayabiliriz bu arada. Bilmiyorum, elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz savunmada kalalım. Oğlum bu arada oynamayı da kuşları gönderelim önden. Ya ne emoji atıyorsun geri zekalı? Oğlum harbi salak bunlar ya. Yemin ediyorum beyinsiz beyinsiz heriflerle oynuyoruz. Saldırsak mı? Bu herifin kesin böyle şerefsizce bir şeyleri var. Bundan korkmuyor değilim. Tamam abi, geri çekilelim. Yok abi, bu, bu yüzden ben bu oyunu oynamıyorum. Aptal aptal herifler. Saldırın abi, saldırın.
Adam burada şeyi varmış lan. Hayır. Tera'yı kaybedemem. Hayır hayır hayır. Onu unuttum. Ne oluyor abi şu anda? Hiçbir fikrim yok. Öl artık, öl öl. Oyunda rezalet kasıyor. Ne oluyorsa artık. Ya senin ben valla. Evet arkadaşlar, şu an çok konuşamadım. Odaklanmam gerekiyordu çünkü. Bu haysiyetsize karşı, salak salak emoji atan herife karşı. Ama şu an işini bitireceğim o şerefsizin, merak etmeyin. Bu arada bizim Tera'nın canı nasıl doldu lan o kadar? Okçularıma vurma. Okçularıma vurma. Ya nereye git saldırsanıza gerizekalılar. Eyvah, adamın Tera'sı geldi.
Abi. Abi videoda şu an hiç konuşamıyorum arkadaşlar. O kadar odaklandım ki yani. Heh, böyle defolup gideceksin. Pes edeceksin abi. Mal mal emoji atıyordu gerizekalı. iki bin altı yüz kupalık herifin hakkından geldik arkadaşlar. Salak salak emoji atmayacaksın öyle. yirmi sekiz kupa kazandık. Oh. İşte arkadaşlar bu, bu oyun bu kadar stres yani. Uğraş yani videoda konuşamadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karakterleri kontrol etmekten. Bu arada adam kaç kupaymış ona da bir bakalım. Gördüğünüz gibi adam top yüzdeymiş lan galiba. yirmi sekiz kupa kaybetti. iki bin altı yüz otuz sekizdi bu adam herhalde. dokuzuncu adamı yenmişiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oyundaki dokuzuncu herif öyle ucube ucube emoji atan bir oyuncuymuş. Hakkından geldik. Oyuna geri döndüğümüz gibi adamın hakkından geldik. İsterseniz arkadaşlar bir maçta ikiye iki deathmatch oynayalım. Video bu kadar kısa olmasın. Ee, baktım şu an en iyi destelere. Burada gördüğünüz gibi iki tane Wrathnar destesi var. Meta'da olan. Ee, bunlardan birisini denemek istiyorum. Ben Merikli olanı deneyeceğim. Çünkü Wrathnar'ın canı fazla olmadığı için ölebiliyor ve geri dönmek zorunda kalıyor. Ve Meriklerimiz olursa Wrathnar'ı kurtarabiliriz. Ee, zombi çıkarmaya, kuleden zombi çıkarmaya çok gerek yok bence. O yüzden bunu seçiyorum. Hemen maç aratalım ve desteği deneyelim. Evet. Hele şükür sonunda buldu galiba maç. Evet, biz daha yüksek kupayız. Ama belli olmaz. Evet, şu aptal büyü de ne işe yarıyor arkadaşlar? Bana açıklayabilirsiniz. Şu ne oluyor oğlum? Niye herkes büyü basıyor? Adam bile şaşırdı. Arkadaşlar şu büyü, şu Spear'ın çıkarma büyüsü ne işe yarıyor? Bana bunu söyleyebilir misiniz? Hani bunun mantığını ben anlayamadım. Siz anladıysanız yani ne işe yarıyor söylerseniz, bana da açıklarsanız ben de öğrenmek istiyorum. Çünkü çok gereksiz bir büyü değil mi arkadaşlar? Sizce? İki taraftan da Spear'ın basıyor. Yani ne avantajı olabilir ki bunun? Bence hiçbir avantajı yok. Bu arada şu büyüyü basalım da bu herif belki büyü müyü basar. Biz de Spear'ın çıkartırız önden diyecektim de basmıyor sanki. Bir sürü merik basalım.
Ne oluyor abi? Abi her yerden bir şeyler çıkıyor. Niye herkes büyü spamlıyor şu anda? Abi Burakları kaçıralım. Marokay şimdi özelliğini basar, bizi çeker geri. Gerçi yine de basacak galiba. Yok edin abi bütün şeylerini. Eyvah eyvah. Bizim Merikler. Tamam abi, adam sadece okçu spam mı yapıyor? Ne yapıyor? Hiçbir adamı yok. Oo, biz bir sürü zombi çıkardık lan. Adamda da şey varmış. Rune of Reanimation varmış bizim, tak- bizim takım arkadaşında da. Hayvan gibi zombi çıkartıyoruz. O adamların direkt işini bitirdik ya. Çok kolay oldu bu da. Evet. Kaç dakika sürdü? üç dakika falan sürdü herhalde. Çok kolay bir biçimde kazandık. Bu deste de bayağı iyi yani arkadaşlar, kullanabilirsiniz. Herkes kullanıyorsa iyidir demek ki. Ve bin sekiz yüz elli bir kupa olduk. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Yorumlarda arkadaşlar abi seninle maç atmak istiyoruz falan diyorsunuz. Onu bir ara yapmayı düşünüyorum. Hatta bu cumartesi yapabiliriz. Ee, ama belli bir saat ayarlayıp o saatte e, maçlar atabiliriz. Videosunu da çekerim arkadaşlar. Ee, onu bir ara duyurayım. Bir sonraki videoda saatini falan belirleyip söylerim. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.